Evet arkadaşlar, 3 Salakşörler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Aramis'le birlikte Last to Leave oynuyoruz.
Merhaba Portos.
Aramis, Atos'umuz yok. Aa, oyuna girmemiz lazım.
Atos bugün bizimle değil. Hadi çabuk çabuk koş.
8, 7, play'le hemen.
Play. Evet.
Arkadaşlar bu oyunda kırmızı daireden en son kalan kazanıyor. Bakalım biz kalabilecek miyiz? Bir önceki oyunlarla iyiydik.
Bence gayet başarılı oynayacağız. Evet, giriyoruz.
Atos bugün yok. 3 salakşörleriz ama onu aratmayacağız bence.
Evet. Acaba birbirimizi dışarı tekleyebiliyor muyuz?
Aramis oyunun müziğini biraz bence itekleyebiliriz.
Ah, dışarı çıktı bunlar. Bunlar niye dışarı çıkıyor?
Bilmiyorum.
Oyuna girmesini beklediğimiz kişiler var herhalde.
Bence yok. Başladı.
Ah,
Players Alive. Tamam, başlıyoruz. Hazır mısın Aramis?
hazırım. Heyecanlıyım birazcık, ne yapacağımızı anlamadım hala.
Bak, dairenin dışına çıkanların canı gidiyor. Bak bak. En son ortada daracık bir alan kalacak. Ve herkes birbirini itecek.
Aa, acaba daireyi başka yere mi gönderecek? Biz oraya mı yetişmeye çalışacağız?
Ha, o da olabilir.
Bilmiyorum.
Şuradaki helikopterler ne?
Aa, birisi bir şey aldı diyor.
Kim ne almış olabilir? Her zaman dairede koşalım senin dediğin mantıksa.
Bomba aldı diyor.
Oo, biri bomba attı.
Evet, öyle dışarı atabiliyoruz birbirimizi galiba.
Bence daire daralıyor. Bilmiyorum. Daireyi başka yere taşıyamaz bence.
Meteors gelecek diyor. Aa, yukarıdan bir şeyler düşüyor, dikkat et.
Aa!
Aa, aa.
Aa! Çok fazlalar. Görmek çok zor.
Kafam yanıyor. Evet, yukarı bakarken kontrol etmek biraz zor.
Görmek çok zor. Aa!
Ah, oo.
Ben yedim bir tane.
Hava, aa, taşlara bakacağım diye alanın dışına çıkıyormuşum az daha. Ah, ben de yandım.
Aa, ben bir tane daha yedim.
<laughs> Aa, halka nerede?
Aa! Aa!
Ha. Aa, bir şey geçti üstümüzden. Çok eğlenceli.
Ben iyi bir canlı atlattım bence.
Çok eğlenceli.
<laughs> Aramis ne kadar canı kaldı?
Neredesin sen? Yanına geleyim bakalım.
Ortalardayım. Zıplıyorum.
Evet, gördüm seni. Bak benim de hemen hemen o kadar.
Oo, senin canın çok iyi.
Hehe, ben kaçtım
Doluyor canımız ama galiba. Boing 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 boing.
30 kişi kaldı.
Aramis gel.
Bakalım sıradaki turda ne gelecek?
Hadi gel boing sesleri.
Geldim.
Aa! Aa! Kafamıza bilye düşüyor.
Ne oldu? Ne oldu?
Aa!
Aa!
Boing boing.
Aa!
Uçaklar da geliyor. Aa! Kar topları geliyor.
Haha, bundan da kurtulduk.
Biz bence bu oyunda iyiyiz Aramis.
Bence de. Ne.
Bu oyuna uygun bir şarkın var mı Aramis?
Haydi arkadaşlar.
<laughs> Aha!
Yine klasik şarkımız.
Bir şeyler patlıyor. Meteor geliyor. Watch out, watch out.
Geliyor. Dikkat!
Aa, tam kafama geliyor.
Deniz! Deniz çekil!
Şu an safe zone'dayım.
Bir yandan da halkayı kontrol et. Ben daha yeni meteorlara bakarken halkanın dışına çıkıyordum az daha.
Ediyorum. Şu an canımı göremiyorum ben. O meteor yağarken sanki kayıyordu ortalık.
Ah, ah. Ah. Kaçtı. 25 kişi kaldı.
Uhu.
Hortum çıktı.
Ama şu an ben canımı göremiyorum. Niye böyle oldu?
Hortum çıktı.
Aa!
Evet, ben de göremiyorum kendi canımı.
Canlarımız kayboldu. Ben seninkini, sen benimkini görebilir misin?
Take cover diyor.
Değil mi? Bizim canımız yok Aramis.
Evet evet. Aa, ikimizin yok.
Canımız full mü acaba?
Belki de hiç yemedik galiba.
Bazı kişilerin yok. Aa, geliyor geliyor geliyor.
Darbe.
Yetiler geliyor. Kartopu.
Eti mi? Eti nerede?
Arkadaşlar <laughs> yeni yıla geliyoruz.
Aa, meteor da düşüyor bir yandan.
Arkadaşlar yeni yıla girerken kafamıza kar topu atıyorlar. Siz de beraber kar topu savaşı yapmak istediğiniz arkadaşlarınızı yorumlara etiketleyin. Hep birlikte umarım güzel bir kış, güzel bir yıl geçirirsiniz. Değil mi Aramis? Arkadaşlarımıza iyi bir yıl dileyelim.
Evet, bence de. Hep birlikte kartopu oynayalım. Herkese iyi yıllar dilerim.
Aramis, biz bence sonlara kalacağız. Gayet iyi oynuyoruz.
Bence kazanacağız. Ben iyice heyecanlandım. Kazanacağımıza inanıyorum.
Aa, senin canın gitti. Bak benimki full.
Ah. Aa evet. Son anda bir kartopu çarptı herhalde.
Aa, ben büyüdüm. Bombam var.
Ah.
<laughs> Kaç kaç, benden uzakta dur.
La, bana atma. Bana atma.
Benden uzakta dur.
Atsana bombayı.
Ben atamıyorum ki.
Ha, birine yapışıyor herhalde. Three missiles attack.
Oo.
Aha, uf, bomba yiyoruz.
Sen yedin mi bomba? Ben yemedim.
Yok, gelmedi canım, tekrar full oldu.
Ben hala full canım. Peki ben niye büyüğüm? Ha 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 ha.
O her sürekli birisini seçiyor ve ona bir görev veriyor.
En büyüğünüz benim.
Galiba bu sefer sen seçtin. Aa, jump diyor.
Jumplamazsak ne oluyor peki? Tornado gelecek.
Tor.
Tornado, fırtına geliyor.
Aha.
Kaç.
Aa, bir alamet geldi.
Hortum çekebilir.
Whee!
Baksana tek büyük benim. Ula vala vala gök delini.
<laughs> Aa, yine kurtulduk.
Aa, benim büyük olmam hiç hoş değil.
Aa! Aa, aa, herkes oraya çıktı, biz çıkamadık. Ne yapacağız?
Belki de çıkmak doğru değildir.
Ha, yol var, yol var.
Emin değilim.
Aa, aa, ben öldüm.
Aa!
Öldüm.
Ben de gittim.
Hayır.
Neyin yolu vardı? Ben anlamadım ki.
Hayır. Bak, o yerden çıkanların üzerinde duracaktık çünkü yer lav olacak dedi. Oraya bize yol yaptı, ben yola yetişemeden lavlar çıktı.
Ha.
Ama respawn olabiliyoruz gibi gözüküyor.
Olalım mı?
Aa, yok.
Aa, arkadaşlar.
Yapma.
Bir de bizi farklı yerlere attı.
Kaybettik.
Yapma.
Bence hemen bir kere daha girip o oyunu kazanabiliriz.
Arkadaşlar hadi hemen diğer oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, diğer oyuna geçtik, başladık şimdi. Bu sefer biz kazanacağız. Aramis'te kafaya çok fena koymuş haldeyiz.
Ah, birisi öldü bile.
Aa, biri gitti. Nasıl oldu? Oyundan leave dedi bence.
Dikkat et, dikkat et.
Bence leave dedi. Aa, volkan diyor.
Evet, volcano diyor.
Oo. Oo. Oo.
Nereden geliyor? Aa!
Oo!
<laughs> Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola.
Bu ne?
Aa, en solda dur, hiç gelmiyor bu tarafa.
Oo! Çok korkutucuydu.
Aa, yanıyoruz.
Volkan hepimizi yakar. Hepimizi yakar.
Whee!
Aa, birinde radyo var galiba.
Whee!
Uhu. Bunu atlattık.
Bir kişi gitti, 11 kişi kaldık.
Kazanacağız bu sefer Aramis. Başka şansımız yok.
Evet, bence de tek cover diyor. Gene kar topları geliyor, dikkat et.
Bu sefer ne geliyor? Ha, kar topu kolay.
Kar topları geliyor.
Kar topu en kolayı. Derken.
Aa, aha.
Aa.
Çabuk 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 yoldan çık.
Yola.
Oh, bu sefer yakalanmadık.
Kar topu çarpmasın ağzımıza.
Yok yok, bir şey olmaz bence. Daha yeni burada erimiştik maalesef.
7 kişi kaldı. 7 kişi kaldı. Jump diyor.
Başarabiliriz, başarabiliriz.
Woo! Bir yükseğe zıplıyoruz. Ne gelecek şimdi? Az önce yandığımız yeri geçtik. Bazıları... Aa, ne oldu?
Aa,
Havada kaldım.
Sparta kick yedin diyor. Portos oyun. O neymiş acaba?
Aa! Bildiğim bana kick attı.
This is Sparta oldu sana.
Senin orası Sparta'ysa benim burası da Isparta.
Whee!
Isparta'nın gülünü yemiş midir acaba bu? Onların Sparta'sı varsa bizim de Isparta'mız var değil mi?
Ne geliyor? Ne geliyor?
Hamburgerimiz var.
Ne geliyor? Aha.
Hamburger yedim ben. Ne oldu?
Ben de yedim, karnımı doyurdum, ne olur ne olmaz.
Ya hamburger yiyenler elenirse?
Aa, bana bomba vermiş. Atılabilir bomba var elinde.
Aa, kaç kaç. Benden uzaklaş. Oh, kafasına vurdun.
Aha, attım. Bazılarını patlattım. Saç kurutma makinesi ister misin? Aha, insanları dışarı atabiliyorum saç kurutma makinesiyle.
Yok, teşekkür ederim. <laughs>
Ah, o da bitti süresi. <laughs> Hehe. Bir kişi eleyecektim ama saç kurutma makinesini yanlış yere tuttum.
Aa, the random player will duel diyor. Savaşacağız. Benimle savaşma.
Aa, nasıl? Nasıl?
İki kişiyi yukarı çıkardı bak. Onlar savaştılar.
Aa, onlar kapışacak.
Random. Kapıştılar.
Hehe.
Biri gitti. Oo, umarım bizi karşılaştırmaz burada. Arkadaşlar oyun çok güzelmiş gerçekten. Keşke Atos da burada olsaydı.
Sideline. Kenarlara dikkat et diyor.
Arkadaşlar bu oyunu Atos'la da oynamamızı istiyorsanız. Ah, kafama yedim bir tane.
Aa, bu toplar nereden geliyor?
Aa, aa!
Aa.
Bu oyunu Atos'la da oynamamızı istiyorsanız arkadaşlar videoyu bir beğeni atıp yorumlara yazmayı unutmayın. Atos'u da bu oyuna ikna edeceğiz. Onu da çağıracağız arkadaşlar.
Aa.
Bugün kendisini hiç ikna edemedik.
Bir şey iniyor. Bir şey iniyor, bir şey iniyor. Bak bak.
İçinden bir şeyler çıkacak herhalde.
Ne oluyor?
Hemen alalım.
5 kişi kaldık, ikisi biziz.
Yakında dur yakın. Volkan diyor. Aa, nereden geliyor?
Aa, kenara kenara kenara.
Aa!
Paraşüt indi, paraşüt indi. Onu almamız lazım Aramis, sen al onu.
Evet o.
Alabiliyor musun?
Ah, ne yapacağım? Ne yapacağım? Nasıl alacağım?
Sakla sakla şurada, zıpla zıpla. Volkanı da yeme.
Alamadım. Birazcık yedim ama alamıyorum.
Kar topu geliyor. Ne ki bu?
Ne yapmam gerekiyor acaba? Üstüne mi?
Ben tıkladım ben de.
Ha, aa, aldım.
Ne aldın?
Ne? Bomba.
At birilerinin kafasına. Ah.
Çekil. Sana gelmesin.
Kartopu yeme, 4 kişiyiz.
Ha.
4 kişiyiz, ikisi biziz. Bu sefer kazanmaya çok yakınız.
<laughs> Başaracağız demiştim sana.
Benim canım full.
İlk oyunda biraz acemice davrandık.
Woohoo! Zeplinlere bak.
Burada bir gölge var. Ne bu?
Yine düştü. Biz alamadık bu sefer.
Ha. Allah kahretsin, kaç.
Aa, almayı bilmiyor galiba.
Aha, o da alamadı.
Aa, bombaya düştü. Ben aldım.
Aa, ben aldım. Ne aldın?
Yay var elimde. Ne iş?
Aa, coil aldın. Zıplama coil'i mi, hızlı gitme mi?
Ben zıplıyorum galiba.
Zıplama. 3 kişi kaldık. 3 kişi kaldık.
3 kişi miyiz? Evet, benim zıplama coil'im var.
Aa, ama map'te 4 kişi var.
Benim zıplama coil'im var.
Kar topundan kaçmak için bir taktik buldum.
Bana hiçbir şey.
Buradaki duvarın önünde duruyorum. Bana çarpmıyorlar.
Aa, bana çarptı.
<laughs> Bak bak, yanıma gel.
<laughs> Aynısını yaptı o da. Aa!
Aa, aa, meteorlar da gelmiş. Allah'ım yardım et.
Lav da geldi. 3 kişiyiz.
Oo, volkan da geliyor.
Canın ne durumda?
Benim canım çok yüksek. %90 canım var daha.
Benim de çok yüksek. %100 canım benim.
Bence başaracağız.
Bu diğer çocuk da iyi oynuyor. Ama canı yarıda.
Yeter artık. Her şey düşüyor. Aha, kocaman oldu. Beni kovalama.
Aramis, kazanmamız lazım. Aa, ne oldu?
Aha, mavi bir şey çıktı. Ne yapacağız?
Ona çarpmayacağız galiba.
Aha, zıpla.
Ahaha.
Zıpla.
Benim yükseğe zıplamam hiç hoş değil. Daha yavaşım sizden.
<laughs> Bırakabilirsin onu elinden.
Bırakmayacağım ama. Uhu. Random player gets sword.
Sword diyor.
Aa, bende. Aramis kaç, çekil çekil.
Oo, her şey sana geliyor.
Çekil.
Kaçıyorum, kaçıyorum.
Ah, gitti ya. Seni götürmeyeceğim diye. Bomba atacağım.
Oo, sana şimdi bomba geldi.
Aa, nereye gitti o?
<laughs> Arkana attım.
O nasıl oldu? Bu ne? Where did anvil come from?
Ne yapacağız? Üstüne mi çıkacağız? Ha.
Hayır, aman diyeyim.
<laughs> Kafamıza düşecekti az daha demir.
Gidiyorduk. A random person giant'a dönüştü. Woo.
Her şey sana oluyor, bana hiçbir şey olmuyor.
Sword'la götürebilsem çok güzel olacaktı.
Meteor düşecek, meteor düşecek. Dikkat!
Coil'imi de taktım.
Geliyor.
Biz kazanabiliriz bu oyunu.
Ah, ah, ne oldu?
Al onu, al onu. Kazanabilirsin. Sen mi kazandın?
<laughs> Öldürdüm onu. Evet evet.
Aramis. Baş başa kaldık dostum.
<laughs>
İyi olan kazansın artık.
Hadi bakalım.
<laughs> Arkadaşlar, 3 salakşörler Roblox'un uzmanı diyorsanız videoya bir like atmayı unutmayın.
Artık birbirimizin rakibiyiz.
Bakın finale kaldık. Aramis çak bir beşlik.
Hamburgerimi yiyeyim de. Aa, canım da varken.
Give me five, give me five, give me five. Hop.
Hop. I'll give you five bro.
Woo. Woohoo. Kafandayım. <laughs>
Aa. Come on. Aramis. Aha. Aa, <laughs> beni yakalayamayacaksın artık.
Speed coil'in var. <laughs> Sen üstüme geldiğinde ben de zıplarım böyle bak. Hadi.
Fii. Light drop is falling once. Aa.
<laughs>
Drop düşüyor, drop düşüyor. Nereye düşüyor? Buraya düşüyor. Nasıl alacağız onu?
Aa, zıplayamıyorum.
Dışarı gidiyor.
Jump coil'im var ama zıplayamıyorum.
<laughs>
Aa, zıplayamıyorum.
Allah kahretsin, ben de zıplayamadım.
Aa, aa. Zıplayamıyorum artık. Aramis dur. Böyle kaybetmemeliyim.
<laughs> Bitecek, bitecek.
İyi olan kazansın bu oyunu.
Hayır. Önce bu gitsin. Önce bu gitsin. Heh.
Meteorlar geliyor gene. Bu meteorlar bizi yıldıramaz.
Bence artık zıplayabiliyorsundur.
Hayır, zıplayamıyorum. Artık oyunun sonuna kadar zıplayamayacağım galiba.
Aa, bir dakika.
Ve benim jump coil'im var.
Aramızda Hazreti one minute. Bir dakika, bana bir şey dedi. Ne dedi bana? Fortified dedi. Is a genius dedi. Tabii ki de genius'ım.
<laughs> Genius ne demek Aramis?
Kafam büyüdü. Zeki demek.
Dahi. Sen bir dahisin dostum.
Evet.
Bana ama
Oyun da anladı benim bir dahi oldum.
Giant'a dönüştürecek.
Benim kafam büyüdü.
Ben zaten Giant'ım.
Koca kafa oldum.
Bizi bence birebir savaşa götürdüğünde zıplayamıyorum buradan. Ve ben devim, onların arkası. Oradan çekil, oraya ben saklanayım. Ben devim.
Gel, gel.
Aa. Ben dev olduğum için çarpıyor bana.
Benim de kafam büyük. <laughs> Aa, meteorlar da geliyormuş.
<laughs> Niye canın gitmiyor senin?
Çünkü kaçıyorum hepsinden.
Ben çok yavaşım. Hem devim hem zıplayamıyorum.
Ben yukarı bakmadan da meteordan kaçmayı öğrendim.
Ben hem devim, çok yavaşım.
Böyle daha rahat kaçılıyor.
Kesinlikle sen kazanacaksın.
Bunu almaya gideyim mi?
Ah. Sana kılıç verdi.
Ya. <laughs>
<laughs>
Aa, bıçağım gitti. Daha kullanmadım.
Gravity Coil'i de sana mı verdi? Aa, bombayı sana verdi.
<laughs>
Ya elinde patlarsa?
Aa, elimde
<laughs> <laughs> Portos oyun kazandı.
O nasıl oldu?
<laughs> Evet arkadaşlar, ben kazandım. <laughs>
Hayır. Bu oyun benim hakkımdı.
Aa, elinde patladı. Mükemmel bir görüntüydü. Gerçekten bu oyunu kazanmayı hak etmiştim arkadaşlar. Siz de bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın, değil mi Aramis?
Bence de. Yorumlara da kimin en iyi olduğunu yazın.
Ben daha iyiydim.
Mesela ben.
Ben daha iyiydim.
Hayır ben.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.